Poison T V'den herkese merhaba. Formula bir iki bin on dört kariyer modundayız. Kısa bir kariyer modu yapmıştık. Dördüncü bölümdeyiz. Bir önceki yarış Kanada Grand Prix'sinde başımıza gelmeyen kalmamıştı. İlk turda ön kanat kırmıştık. Pite girmiştik. Son sıraya kadar düşüp beşinciliğe kadar yükselmiştik. Son turda benzinimiz bitmişti. Finişe adeta sürüklene sürüklene gelmiştik. Bugün yarışa üçüncü sırada başlıyoruz. Galibiyet için piste çıkacağız. Damalı bayrağı ilk sırada görmek istiyoruz bugün. Eğer olur da Hamilton'a geçilirsek fark çok açılacak çünkü. Şöyle griddeki pilotların sırasını göstereyim size. Rosberg, Hamilton. Üçüncü sırada biz varız. Dördüncü sırada Alonso, Vettel, Ricciardo, Hülkenberg, Massa, Button, Bottas şeklinde sıralanıyor. Pilotlar bugün gridde. Şöyle pit stop stratejimize bir bakalım. sekizinci turda, sekizinci turun sonunda bir pit stop gözüküyor. Bu lastikler zaten en fazla sekiz tur dayanır. Çünkü buraya süper yumuşak ve yumuşak lastikler gelmişti. Tanıtım bölümünde de bu pistte bir yarış yapmıştık hatırlayacaksanız. Orada üçüncü tamamlamıştık yarışı. Bugün Hamilton elli iki puanla şampiyonada lider. Biz elli puandayız. Hamilton'ı geçersek liderliğe tekrar geri alabiliriz. dört puan arkamızda Rosberg. Onun da bir puan gerisinde Daniel Ricciardo var Red Bull'dan. Pilotlar çok yakın birbirine. İlk altı sırada genelde Mercedes, Ferrari ve Red Bull'lar giriyor.
Okay, you qualified higher than we expected, so let's try to build on this position throughout the race.
Bu üç takım iyi takım iki bin on dört Formula bir sezonunda. Neyse, yarış başlamak üzere artık. beş kırmızı ışık birden söndü ve yarış başladı. İlk virajda yerimizi koruduk. Mercedesler birincilik için savaşıyor. Hamilton içeriye doğru bir atak yaptı. Ve Rosberg'i geride bıraktı. Hamilton şimdi liderlikte.
Ben de Rosberg'e çok yakın seyrediyorum. Evet, ilk turu üçüncü sırada geçiyoruz. İlk dört sıradaki tek değişiklik Rosberg'le Hamilton'ın yer değişikliği. Çok yakınız iki Mercedes'e. Tanıtım videosunda da yine Avusturya'da iki Mercedes yarışı domine etmişti. Bu turdan sonra D R S açılacak. Düzlüklerde atak yapma fırsatı sağlar bize D R S. Bu arada Rosberg'ten bir hata, ikinciliğe yükseliyoruz. Rosberg, Rosberg'i geride bıraktık. Rosberg savruldu ilk virajda dışarıya. Hamilton'a çok yakın seyrediyordu Rosberg. Şimdi Hamilton'a da D R S ile bir atak yapma şansımız olur mu derken fazla yakın kaldık. Rosberg altıncılığa kadar düştü. Hemen arkamızda takım arkadaşımız Fernando Alonso var. Hamilton çiğ kapattı ama burada zaten atak yapılmaz ki. Hamilton da yavaş biraz. Hamilton'ı geçmemiz lazım.
D R S'yi açtık burada.
Pit within the next two laps.
Bir önceki turda Rosberg burada frenajı kaçırmıştı. İkinciliğe yükseldik onun hatasıyla.
You have to pass him.
O da altıncılığa kadar geriledi. Şimdi Hamilton'a çok yakınız. Bir sonraki düzlükte bir atak yapma şansımız olabilir D R S'nin etkisiyle yakın kalırsak. Artık bir şeyler yapmamız lazım. Hamilton çok yavaş çünkü. Alonso da geldi arkamıza kadar. Çok geç bir fren yaptık.
Behind, look at your car to try to warm them up.
Dışarıya uçtuk. Hamilton'a geçiliyoruz. Çok zor bir yerde atak denedik zaten. Neyse ki ikinci sırada dönebildik tekrar piste. Fark da biraz açıldı tabii. Hamilton da rahat bir nefes aldı en azından birkaç tur için. Evet, beş turu geride bıraktık.
You need to increase the gap. You're within one second of the car behind. He will use D R S.
Arka lastikler aşınmaya başladı. Hamilton'a gitgide yaklaşıyoruz. Şimdi yakınız Hamilton'a. D R S'nin etkisiyle bakalım geçebilir miyiz? Gene erken açtı Hamilton farkı. Bu sefer denemeyeceğim burada. Sür şu arabayı ya. Sür, adam geldi arkadan ya. Ne bekliyorsun?
Okay, times are looking good. You're matching race pace. Our data's showing that the car is running fuel conservation mode.
Evet, şimdi iyi bir çekiş yakaladık viraj çıkışında.
His times will be slightly slower than normal.
Hamilton içeride. Ne yapacağım? Dışarı mı uçurtacağım bizi ya?
D R S'nin avantajı şimdi bizde. Bu düzlükte farkı açabiliriz artık. Ve evet, Hamilton'ı geride bırakıyoruz. Liderliğe yükseliyoruz yarışta. Şimdi pitene girene kadar batacağımız turlar önemli. Lastikler de çok aşınmış. Hava da kapalı. Korkuyorum yağmur yağacak diye. Kanada'da başımıza gelmeyen kalmamıştı çünkü yağmurda.
The car behind is running on much newer tyres than us, so keep an eye on the times.
Evet, Hamilton'ı geçtiğimiz turda pistteki en hızlı turu attık. Önümüz açılınca rahatladık. Bu arada Alonso da bir hata yaptı sanırım. Biraz geriye düşmüş olmalı.
You currently have a three-second gap between you and the car behind. Three seconds. The pit window is open.
bir on üç dokuz yüz otuzla döndük.
Come in this lap.
Son turu da çok iyi döndük. Önümüz açılınca adeta uçmaya başladık Avusturya'da. Hamilton da bir hata yaptı sanırım. Yok, pite girdiler muhtemelen. Evet, Hamilton pite girdi. Bizden bir tur önce pit stop yapmayı seçmiş Hamilton. Bu turda biz pit stop yapacağız. Gerekli farkı yakaladık tekrar birinci sırada dönmek için yarışa. Bir hata yapmazsak lider döneceğiz.
Complete, go now.
Evet, şu an Alonso lider. O da bir tur sonra bizden pit stop yapacak sanırım.
Watch out for traffic as you rejoin the track.
İkinci sırada dönüyoruz piste.
You have no more scheduled pit stops, so look after your tyres.
Yarışın yarısını geride bıraktık. Bu tur Alonso da pit stop yapacak. Liderliğe yükseleceğiz tekrar.
We need to keep up the pace. The gap to the car behind is four seconds.
Evet, arkamızdaki Hamilton'a yaklaşık beş saniye bir fark var.
Beating the car behind is around like four laps. He's trying to close the gap.
Onun arkasındaki Vettel'le de toplamda dokuz saniyelik bir fark var aramızda. Yarış sonuna kadar bir hata yapmazsak damalı bayrağı ilk sırada görebiliriz. İlk iki sektörde en iyi tur zamanlarını yaptık.
Üçüncü sektörde en iyi tur zamanı gelebilir ve evet geldi. Pistteki en iyi tur zamanınızı bize aitti. Geliştirdik onu tekrar. bir on üç beş yüz seksen ikiye çektik. İlk virajda frenajı kaçırdım.
You're being followed by Hamilton. He's five seconds behind.
Hamilton'la beş saniyelik farkı koruyoruz. Yarış sonuna kadar yetecek bir fark bize bu. Son turda biraz daha yavaş dönmüşüz. Bir önceki tura oranla bir nokta bir saniye daha yavaş. Genel olarak Hamilton'la son turda farkı sıfır nokta üç saniye arttırmışız. altı saniye oldu Hamilton'la fark. Son turda sıfır nokta yedi saniye daha arttırdık. Biraz daha artık güvenli turlar atabiliriz. Gereken farkı yakaladık çünkü Hamilton'la.
Evet, yarış başlamadan önce Hamilton elli iki puandaydı. Biz elli puandaydık. Bu yarış sonrasında eğer yarış böyle bitecek olursa biz yetmiş beş puana yükseleceğiz. Hamilton da aldığı on sekiz puanla yetmiş puanla ikinci sırada kalacak. Tekrar şampiyona liderliğine yükselmiş olacağız. İstediğimizi alıyoruz. Avusturya'dan tanıtım videosunda yetişememiştik Mercedes'lere. Bugün iyi değiller. Özellikle Rosberg'in yaptığı hata pahalıya mal oldu kendisi için. Bizim için de çok büyük bir avantaj oldu. Sanırım orada dokunmuş da olabilir Hamilton'ın arka kanadına. Çünkü Hamilton ondan sonra çok yavaşladı. Yani tekerleğine.
We think the car behind is running on full revs. He's trying to close the gap.
Fark azaldı biraz Hamilton'la. bir nokta iki saniye kadar.
You're being followed by Hamilton. He's five seconds behind.
Biraz dikkat etmemiz lazım. Turboyu fazla kullandık burada. Tekerlekler pist dışına çıktı biraz. Evet, on beş turu geride bıraktık yarışta. beş nokta beş saniyelik bir fark var. Arkamızdaki Lewis Hamilton ile Vettel, Ricciardo şeklinde sıralanıyor. Diğer pilotlar da. Beklediğimden kolay geçiyor Avusturya Grand Prix'si. Rosberg'in yaptığı hata çok şey kazandırdı bize.
Son turda biraz hızlandık sanırım yine. Fark açıldı çünkü. Evet, bir on üç iki yüz doksan beş ile en hızlı tur zamanını yine geliştirdik kendimize ait olan. yedi saniyeye dayandı fark. on altı turu geride bırakırken. Önümüzdeki Gutierrez yol veriyor bize. Tur bindiriyoruz araçlara. Max Chilton da yol veriyor.
Bring the car home, only a couple of laps to go.
Son iki tura girdik artık yarışta. Emin adımlarla galibiyete doğru ilerliyoruz. Avusturya Grand Prix'sinde.
We're developing a nice lead over Hamilton.
Red Bull'un evinde
That's one second faster than him, a whole second faster.
damalı bayrağı ilk sırada görmeye yakınız. Bianchi'ye de tur bindirdik. Evet, artık son tura giriyoruz. Avusturya Grand Prix'sinde son tur artık galibiyet için. Son bir buçuk dakikanın içindeyiz. yetmiş beş yapacağız şampiyonadaki puanımızı. Yeniden liderliğe yükseleceğiz. Bahreyn Grand Prix'sinin ardından Kanada'da Lewis Hamilton'a bırakmıştık liderliği. Yeniden geri alacağız ondan.
Bu yarıştan sonra Belçika Spa-Francorchamps yarışı gelecek. Ericsson'a da tur bindiriyoruz bu arada. Ardından İtalya Monza ve Brezilya Interlagos yarışlarıyla sezon son bulacak. Bu son üç yarışa girerken yetmiş beş puanla lider giriyoruz. Arkamızdaki Hamilton'da farkı da beşe çıkartacağız. Ve yarış sona eriyor artık. Liderliğe yükseldiğimiz yarışta kaybetmiyoruz liderliği. Birinci sırada tamamlıyoruz. Podyumun en üst basamağında. İyi bir yarış çıkardık. Üçüncü sırada başlamıştık yarışa.
P one, P one, you've won the race. Congratulations.
Rosberg yaptığı hatanın bedelini çok ağır ödemiş oldu böylece. Altıncı sırada bitirmiş yarışı. Birincilik için zorlarken. Pole pozisyonunda başlamıştı Rosberg yarışa. Şampiyonada çok önemli puanlar kaybetti Rosberg. Evet. Son olarak puanlara da bakalım. Ardından bugünlük bölümümüzü, bölümümüzü noktalıyoruz.
You're topping the Drivers' Championship.
yetmiş beş puanla lideriz.
Keep this up and we'll be crowning you champion at the end of the season.
En yakın rakibimiz Lewis Hamilton'da beş puanlık bir fark var. Onun arkasında Ricciardo. Kopmuş durumda diğer yarışçılar bizden şu anda. Lewis Hamilton'la dünya şampiyonluğu için çekişeceğiz. Takımlar şampiyonasına da bir göz atalım. Evet, Mercedes yüz yirmi dört, Red Bull yüz dokuz, biz yüz yedi puandayız. Böylece bu yarışın da sonuna geldik. Eğer yayını beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Poison T V'de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.